Güzel bir sözle paylaşmak istedim. Geçenlerde duymuştum. Diyor ki, saray yıkılırsa moloz olur. Ağaç yıkılırsa odun olur. İnsan yıkılırsa yalan olur. Tabii bu dünya hayatını en güzel özetleyen sözlerden bir tanesi diyebilirim. Şahsım adına fikrim böyle. Ve gerçekten de yalan olacak bir dünyanın içerisinde bizler de bir gün yalan olacağız. Ve bu sözlere de birbirini tamamlamak anlamında bir ezginin son mısrası olarak geçen bir şeyi, bir kısa mısrayı paylaşmak istiyorum. Ne cennet tasası ne de cehennem, sadece Allah'ın rızasında var diye bir beyit var böyle güzel. Tabii ki bu dünya hayatında doğrumuzda, yanlışımızda, sevabımızda, günahımızda önce kendi nefsime söylüyorum, yaşıyoruz. İnsan fıtraten böyle yaratıldığı için bir şekilde hayatını idame ettirecek. Ama tabii ki bu beytte geçen sadece Allah'ın rızası konusunda her ne olursa olsun Ya Rabbi biz kapıdan kovsan bacadan geleceğiz. Bizim başka kapımız yok gideceğimiz diyebilmek, teslimiyet göstermek en güzeli. Yunus'un da dediği gibi narında hoş, nurunda hoş diyebilmek gerekiyor. Çünkü inancımız, imanımız gereği başka kapımız yok. Gideceğiz gün olup. Ama bu dünya hayatında da işte olduğu kadar Allah'ın rızasını gözetmek, o şekilde yaşamak güzel olur. Ondan dolayı ömrümüz, ölümümüz, hayatımız hayır olsun inşallah. Herkese hürmetler, saygılar sunarım.